Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, karlar erimiş. Dağlarda keçiler otlanıyor şu anda. Şu anda sanki bir bahar havası var gibi. Hiç kar gelecek gibi durmuyor arkadaşlar. Dağlarda kar vardı. Geldik yine tavuklarımızın yanına. Bakalım tavuklarımız neler yapıyor. Prensesi diğer tarafa aldık arkadaşlar. Nazlı Can bu tarafta sadece. Bakalım bunlar ne yapıyorlar. Evet. Bunların durumu gayet iyi. Bakalım barutumuzun durumu nedir? Evet, barut da bayağı büyümüş maşallah. Yani her geldiğimde fark ediyor. Nazlıcan civcivlere de karışmıyor bakın arkadaşlar. Barutun kuyruğu yavaş yavaş dönüyor arkadaşlar. Maşallah durumları iyi. Herhangi bir sıkıntıları yok. Şimdi bunlara bir bakacağız. Bir bakalım. Öncelikle bunların kümeslerine bir bakalım. Evet arkadaşlar. Bunlar ekmeklerini de yememişler. Yemleri var yani gayet. Yumurta falan da yok. Barut'un kardeşi hala yumurtlamamış. Şimdi bakıyoruz bunlar ne yapıyorlar. Amanın. Arkadaşlar, Barut'un kardeşi jiletle eşleşti. Ben de sonunda gördüm. Evden getirdiğimiz organik atıkları tavuklar bir güzel yiyorlar.
Maşallah. Jiletimizin boynundaki tüyler çıkmıyor arkadaşlar. Bakın. Ya tavuklar yiyor yine ya da çıkmıyor. Ya anlam veremedim. Arkadaşlar Nazlıcan tavuklara bir kabarıyor ya. Maşallah diyelim. Kümeslerine geçelim. Bakalım ne var ne yok. Evet arkadaşlar. Bunlar yemlerini bitirmişler. Yumurtalarını dizmişler. Tebrik ediyorum sizleri. 2, 4, 6 tane yumurta burada var. 7 tane yumurta burada var. Bir tane de burada var arkadaşlar. Orada fazla ot olmadığı için buraya demek ki yumurtlamamışlar. Buraya ot takviyesi yapacağız. Evet. Maşallah. Tavuklarımıza. Arkadaşlar Barut ve kardeşi şu anda küllenmeye geçtiler. Tabii Nazlıcan bırakmadı. Nazlıcan hemen kaptı güzel yeri.
Evet, hemen otlanmaya doğru gidiyor tavuklarımız. Evet. Evet arkadaşlar. Barut çilli tavukla atışma yaptı. Artık ben buradayım diyor tavuklara. Yavaş yavaş. <laughs> Babaları hemen el attı olaya arkadaşlar. <clears throat> Barut artık kendini göstermeye başlıyor arkadaşlar. Yan yana kalmadıklarından dolayı artık Barut'un kardeşi de diğer tarafa transfer olmak istiyor. Barut'un kardeşini de bu tarafa alacağız artık arkadaşlar. Barutumuz kendine gelmiş gibi görünüyor. O civcivdir oğlum. Jilet ne yapıyorsun Jilet? Kendine gel. Kşş. Jilet. Evet, dışarı çıkmak isteyen arkadaşlar gelebilirler. Gelmek isteyen gelsin. Bile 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 bile.
Gel. Bili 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 bili. Dışarı çıkmaya hiç niyetleri yok. Dışarı çıkmak istemiyor tavuklarımız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.